GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere ekran kartının marka, model ve kaç GB olduğunu nasıl öğreniriz, bunu göstereceğim. Öncelikle denetim masası, donanım ses, aygıt yöneticisi. Buradan görüntü bağdaşlarını açıyoruz. Burada ekran kartınızın marka ve modelini görebilirsiniz. Eğer laptop kullanıyorsanız da burada iki tane ibare varsa arkadaşlar, siz burada M harfiyle gösterilen kısma bakacaksınız. Yani M harfi şu anlama geliyor. Bilgisayarınızda harici bir ekran kartının olduğu anlamına geliyor. Diğeri ise işlemci grafik kartının olduğunu gösteriyor. Ama laptop kullanıyorsanız ve burada sadece Intel veya AMD G yazıyorsa bilgisayarınızda harici bir ekran kartının olmadığını gösteriyor. Sadece ve sadece işlemci grafik kartı olduğunu gösteriyor. Bu da kötü bir şeydir arkadaşlar. Masaüstünde zaten direkt marka modeli gösteriyor. Şimdi arkadaşlar göstereceğim yöntem hem masaüstü bilgisayarlar için geçerli hem de işlemci grafik kartı olan laptoplar için geçerli. Öncelikle görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Windows 7 kullanıyorsunuz. Ekran çözünürlüğü. Buradan görüntü bağdaştırıcısına tıklıyoruz. Ardından burada gördüğünüz gibi ekran kartının markaya modeli yazıyor. Buradaki ayrılmış video belleği de arkadaşlar sizin ekran kartınızın net hafızasıdır. Yani ekran kartınızın kaç GB olduğunu gösterir. Bu kısımları biraz sonra sizlere açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar göstereceğim yöntem AMD için geçerlidir. Yani harici ekran kartı olan laptoplar ve masaüstü bilgisayarınızda AMD ekran kartı varsa buradan da detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. AMD Control Center veya Radeon yazılıma tıklıyorsunuz. Yani Radeon ayarlarına. Ardından bilgi diyorsunuz. Buradan donanıma tıklıyorsunuz. Donanımda gördüğünüz gibi ekran kartınızın markası, üreticisi ve bellek boyutu, yani kaç GB olduğunu gösteriyor. Burada çekirdek saati, bellek saati, yani ekran kartınızla ilgili daha detaylı bilgileri buradan da öğrenebilirsiniz. Radeon ayarları da şu şekilde. Sağ tıklayın, Radeon ayarlarını aç deyin. Ben de bu kısımda var arkadaşlar. Radeon ayarlarını açıyorsunuz. Sisteme tıklıyorsunuz. Buradan donanıma tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ekran kartınızın marka ve modeli yazıyor. Yani zaten AMD hangi seri olduğu yazıyor daha doğrusu. Buradan da bellek boyutu da kaç GB olduğunu gösteriyor. Burada genel bakışa tıklarsanız arkadaşlar bilgisayarınızdaki hemen hemen tüm sistemi gösteriyor. Yani ekran kartınızın kaç GB olduğunu, bellek türünü, ondan sonra Windows işletim sistemini, işlemci ve RAM'ini de buradan öğrenebilirsiniz. Eğer Nvidia kullanıyorsanız da Nvidia şu şekilde. Hadi bilgisayarımda Nvidia ekran kartı olmadığı için sizlere resimle göstereceğim. Sağ tıklıyorsunuz. Burada Nvidia denetim masası var. Oraya tıklayıp açıyorsunuz arkadaşlar. Ardından Şu kısmı açacaksınız. Denetim masası açıldıktan sonra sistem bilgilerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sistem bilgilerine tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada da ayrılmış video belleği yazıyor. Bu da sizin ekran kartınızın kaç GB olduğunu gösteriyor. Diğer üst kısımlarda arkadaşlar yani Nvidia ile ilgili genel bilgileri gösteriyor. Şimdi gelelim şu paylaşımlı sistem video belleğine falan. Onları da sizlere kısa kısa açıklayayım. Ayrılmış video belleği zaten demin de bahsettim. Ekran kartınızın kaç GB olduğunu gösteriyor. Eğer ayrılmış video belleğinde 0 yazıyorsa bilgisayarınızda harici bir ekran kartının olmadığını gösteriyor. Bu da kötü bir şeydir arkadaşlar. Yani bilgisayarınızda anakartın üzerinde bir ekran kartı var. Yani onboard ekran kartı denilen bir durum var. Yani bu da oyun performansı anlamında sizlere çok ama çok büyük sıkıntı yaşatacaktır. Eğer sistem video belleğinde 0 yazıyorsa bilgisayarınızda onboard ekran kartının olmadığını gösteriyor. Ama sistem video belleğinde başka bir yazı yazıyorsa burada, bu da deminden de söylediğim gibi onboard ekran kartını gösteriyor arkadaşlar. Yani bilgisayarınızda bir onboard ekran kartı olduğu anlamına geliyor. Paylaşılan sistem belleği de arkadaşlar RAM'in ekran kartına verdiği destek olarak açıklayabiliyorum. Daha doğrusu hani araştırdığım bu şekilde. Yani RAM'in ihtiyaç duyması halinde ekran kartına belli bir oranda destek veriyor arkadaşlar. Yani benim sistemimdeki RAM'in yaklaşık 3 GB ekran kartına ekstradan bir destek veriyor arkadaşlar. Bu da tabii ki ihtiyaç duyması halinde. İhtiyaç duymazsa bunu kullanmıyor ama ihtiyaç duyduğu takdirde ekran kartına hafıza bazında ekstradan bir destek veriyor. Buradaki toplam kullanabilir grafik belleği de arkadaşlar bilgisayarınızdaki toplam yani maksimum grafik belleğini gösteriyor. Buradaki sayıların toplamından oluşan. Ama arkadaşlar şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Hani buradaki kullanabilir grafik belleğine bakarak hani benim ekran kartım 5 GB, 6 GB gibi söylemler biraz yanlış olur. Zaten ekran kartınızın kaç GB olduğunu ayrılmış video belleği size açıklıyor. Çünkü böyle bir ekran kartı modeli zaten yok. Yani 4864 diye. Hani bunu da sizlere söyleyeyim. Siz önemli olan ayrılmış video belleğine bakın. Diğerleri çok fazla kafanızı kurcalamasın arkadaşlar. Umarım arkadaşlar sizlere güzel bir şekilde anlatmışımdır. Ben de internette şöyle biraz araştırma yaptım. Bunları da böyle toplayarak sizlere hani anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah hatasız bir anlatım yapmışımdır. Yani bilgi vermişimdir. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese oynar.